Oyun Arma T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tabrak Yılmaz. Bugün Minecraft Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle ha, geri yapayım. Tamam. Sky Wars oynuyoruz arkadaşlar bölümümüzde. Şöyle şurada chest yoktu galiba. Şöyle gelelim. Oh tamam. İyi. Zincir ayakkabılık. Şöyle al şunları da. Ondan sonra şurada bir şey yoktu. Şöyle. Nereye geldiğini zannediyorsun ha? Ne oluyor? Abi ya lav geldi arkamdan. Allah Allah, ne oldu ya? Orada bir şey oldu. Hemen girelim. O değil arkadaşlar, oyun bayağı laglı. Şu an ilk giren bizdik galiba. Göstermedi ismimizi, hala göstermedi. Galiba gösterdi, biz görmedik. Olduğumuz yerde duralım, öbür türlü hep koşmamızdan dolayı laga giriyor. Şöyle tamam. İlk bir, ilk bir elde tort olduk. Hızlı olmak lazım arkadaşlar. Şöyle hemen tık diye almak lazım. Almazsan bitersin. Şöyle hemen giy. Gene güzel. Iron balta çıktı. Demir balta diyeceğim aslında. Niye? Biz Türk'üz kardeş. Kardeş. Oo. Ben niye balta? Gitme içeri. Uf, atıyordu ya. Sen de mal mısın? Mal. Lan malı. Niye bizimkiler gitmiyor? Geri zekalı. O da oraya gidiyor. Elbet buraya benim buraya biri gelecek. Ben burada duracağım ya. Benim base'e gelecekler. Şimdi o değil. Karşıda gideceğim, düşecekler. Şöyle.
Gelsene. O değil, arkadan biri saldırırsa. Gelsene hadi. Şşt. Ne oldu? Ne yapalım? Şunu bırakalım. Gelme canım arkadaşım. Canım gelme. Gelme lan. Ne oldu? Ne oldu artist? Allah'ımın enayisi. Ve kazanmış bulunuyoruz. Hemen bir elde atalım. Ne oldu? Öyle bizi düşürmek var mı öyle? Kimsiniz? Siz? Kimle ayak atıyorsunuz? E, enayi gelip beni öldürmeye çalışıyordu. Sanki bize hiçbir şey yok. Biz sanki hiçbir şey bilmiyoruz. Grafikler böyle sonradan geliyor ya, beni öldürüyor ya. Hemen böyle çat çat. Çat. Lan. Allah Allah. İyi ya. Gene üstümüz var. İşte, ne haber? Bu lag'dan mı dolayı, bir şeyden dolayı gözükmüyor ya.
Ankaralı mısın sen lan? Şş. Heh, ne oldu öyle artist artist vuruyordun? Oo, canım düştü ya. Ama sen bana şey diyordun, team diyordu bu, team diyordu girdiğimizde. Oyunda bir lag var arkadaşlar. Şimdi biz bunları böyle yapıyoruz ya. Şunu da yapalım mesela. Şunu da yapalım. Bunları dönüştüremiyoruz. Ancak böyle yola koyuyoruz. Şöyle ne yapacağız? Şunu yapalım ya. Sen o kadar zeki misin ha? Ve bu elde de birinciyiz arkadaşlar. Hemen bir elde atalım. on dakikalık video olsun. İlk bir elde kötü talihsiz olay yaşadık ama iki bölümdür, iki bölümdür diyorum. İki eldir iyiyiz. Üç el oluyor şu ana kadar değil mi? Bu kaç gündür video gelmiyordu ya. iki üç gündür video gelmiyordu. Ne bileyim ne oynasam diye bir şey yapıyordum. Arkadaşlar o yüzden bir seri çektim, Minecraft serisi. Vazgeçtim. Ondan sonra gittim şey serisi çektim. Bir tane oyun seri videosu çektim. Onu da beğenmedim. Onu da beğenmedim. Ondan sonra öyle öyle derken şu bizim arkadaş atıyor. Gel.
Uf, aşağı düşüyor. Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun ha? Satacaktık en sonunda birbirimize ya. Vurmasaydı aslında. Şunu alalım. Bayağı bir sustum şu an, farkındayım. Farkındayım. Dayım. Ne saçmalıyorum şu an. Tamam. Tamam. Çıkalım da şimdi kim var burada diye gösterelim kendimizi. Ne arıyorsunuz oğlum ya? Allah'ımın işsizleri ya. Ne işsiz adamsınız ya. Ben de buraları sömürüm istiyorum. Okumuz var ya. Yayımız var, okumuz var ya.
Şuraya şuraya bekleyeceğim şöyle. Tam ora. Ve bu elde kazandık arkadaşlar. Derseniz burada videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.